Yüzük boyu nasıl öğrenilir sorusunun bizdeki en net cevabı şudur. Bölgenizdeki herhangi bir kuyumcu ya da gümüşçüye giderek yüzük ölçülerinizi bir kereye mahsus net olarak öğrenebilirsiniz. Bu durum internetten vereceğiniz yüzük siparişlerinde sizi iade ve değişim gibi işlemlerden kurtaracaktır. Yüzük boyu ile ilgili internet üzerinden sipariş verilirken yapılan yanlışlıkları 3 maddede sıralayacak olursak: 1. Zaten ücretsiz iade imkanım var. Rastgele tahmini bir boy alayım. Olmazsa iade eder, yenisini alırım. Bu düşünce çok yanlıştır. Bu süreç hem sizi uğraştırmakta hem de satıcı olarak bizlere ciddi kargo ücretleri olarak geri dönmektedir. Bu konuda daha hassas davranmanızı rica ederiz. 2. Kilo ve boya göre yüzük siparişi verilmesi durumunda şu kesinlikle unutulmamalıdır. Aynı kilo ve boyda olan iki kişinin yüzük boyları çok farklı olabilmektedir. 3. İp, kağıt veya cetvel yardımıyla parmak ölçüsünün alınması durumunda ise tamam, bu bir yöntem ancak hata payı oldukça yüksek bir yöntemdir ve hatalı sonuçlar verebilmektedir. Tavsiye etmiyoruz.